Yıl 1996, bayiliği ilk aldığımız yıl. O günden beri devam ediyoruz. Babam Yılmaz Bey, Yılmaz Konya o yıllarda bayiliği aldı. Daha sonra bayrağı ben devraldım. Çok şükür hala devam ediyoruz. Bölgede şöyle bir durumumuz var bizim. Yaklaşık 2000'li yıllara kadar hayvancılık yerel olarak küçük işletmelerde vardı. Tarımın zayıflamasından dolayı 2000 yıllarından sonra hayvancılık biraz daha ileri boyutlara gitti. Bununla beraber yaklaşık bir 20-30 tane çiftlik açıldı. Yaklaşık 30 başlık, 40 başlık değerlerde. Böyle devam etti. Yerel işletmeler de tabii devam etti. Daha sonra bölgedeki tarımın ilerlemesi biraz işlerimizi tabii zayıflatma yönüne geldi. Son yıllarda özellikle olmak şartıyla. Ama yaklaşık gene 50 ve 100 arasında aile hala şu anda işletmede devam etmekte. Yemciliğe biz 1996 yılında başladık. Sektöre girdiğimizde de Abaloğlu Yem'le başlamıştık. 1996'dan beri, yani yaklaşık 26-27 seneden beri Abaloğlu Yem'le de devam etmekteyiz. Abaloğlu Yem'in en büyük özelliklerinden biridir, aile olmaktır. O nedenle bizim için en büyük avantajı bir aile olmanın, beraber çalışmanın, beraber bu sektörde nasıl ilerlemenin ve para kazanmanın ne kadar doğru ve düzgün bir şekilde yapılmasını bize öğretmiştir. En büyük avantajları da çok düzgün ve karakterli bir firma olmasıdır. Bu karakter ve düzgünlük de bizlere bulaştı. En büyük avantajlardan bir tanesi de budur bizim için. Meslekte unutamadım tabii birçok anı var ama en çok unutamadığım anılarımdan bir tanesi rahmetli Orhan Bey, Orhan Abaloğlu amcamız, babamızla yaşadığım bir anıdır. Kısaca şöyle, rahmetli olmadan birkaç yıl önce sağlığı daha yerindeyken bir gün Sarayköy Belediyesi'ne ziyarete geliyor. Belediye başkanıyla görüşme yaptıktan sonra sağ olsun bizim yanımıza bir çay içmeye, kahve içmeye ziyarete gelecek. Fakat yolu karıştırıyor şoförü. Bu karışıklıktan dolayı da yol kenarında, asfalt kenarında ham madde işi yapan, bizim fabrikamızda da yıllarca ham madde tedariği sağlayan bir işletmenin önüne geçiyorlar yanlışlıkla. Daha sonra şoförü bizi aradı. Hani biz buradayız, yolu da karıştırdık, dükkanı bulamadık. Bizim yanımıza kadar gelebilir misiniz diye. Biz de babam da o zaman dükkandaydı beraber. Arabaya bindik, yanına gittik. Oturduk orada hep beraber işletme sahibiyle, Orhan amcayla, babam, ben. Orada bir yarım saat kadar işte çayımızı kahvemizi içtik, muhabbetimizi yaptık. Daha sonra bizden müsaade isteyip ayrıldı. Diğer işte Buldan bölgesi, Güney bölgesindeki bayilere ziyaret edeceğini söyledi. Biz de elini öptük, arabaya bindirdik, uğurladık.
Akşamüstü saat artık 5 olabilir, 6 olabilir saat. Bize bir telefonda şoföründen. Dükkandaysanız yanınıza uğramak istiyoruz diye. Biz şaşırdık tabii. Babam da şaşırdı. Ben de çok şaşırdım. Acaba ters bir şey mi oldu, yanlış bir şey mi oldu diye üzüldük. Ama tam tersi Orhan Bey geldi, Orhan amcamız geldi. Dükkana girdi, oturduk yazıhanede. Bir kahve ikram edebilir misiniz diye bize nazikçe bir soru sordu tabii. Biz de bir şaşırdık. Dedik ki hani görüşmüştük Orhan amcam, ters bir şey mi oldu, yanlış bir şey mi oldu diye soru sorduk. O da sağ olsun bize söylediği cevap şudur ve hala şu an anlatırken tüylerim diken diken. Sizi dedi ayağıma çağırmış gibi oldum. İnanın dedi Buldan Bayisi ve Güney Bayilerine dolaşırken aklım hep sizde kaldı. O nedenle dükkanınıza gelip sizin kahvenizi içip sizden özür dilemek istemiştim dedi. Bu anıyı hiçbir zaman unutamam. Bu da zaten işte bizim aile olarak ne kadar büyük bir aile olduğumuzu gösteren en büyük kanıtlardan bir tanesidir. Bunu hiçbir zaman unutamam. Doğma büyüme bu ilde yaşıyorum. 1979 doğumluyum. Denizli ilimizin en sevdiğim özelliklerinden bir tanesi şudur. Özellikle son yıllarda bizim memleketimiz büyük köy olarak tabir edilirdi. Diğer illerin şehirlerine girdiğimiz zaman gıptayla bakardık hem girişlerine hem çıkışlarına. Son yıllarda Denizli'de yapılan yatırımlar ve Denizli'nin güzelleşmesi bizim artık gerçekten büyük şehir olduğumuzu gösteren en büyük kanıtlardan bir tanesidir. Bundan dolayı da Denizli olmaktan gurur duyuyorum. Denizli ilimizin birçok tabii gezilecek, görülecek yerleri var. Tabii bunların başında Pamukkale geliyor. Malumunuz üzerine tarihi bir yer. Özellikle Pamukkale görülmesini mutlaka ve mutlaka tavsiye ediyorum. Bu arada yeni yapılan yatırımlar arasında Denizli Teleferiği var. Hem yazın ayrı güzelliği hem kışın ayrı güzelliği. Oradaki bungalov evlerindeki misafir yerleri, buralarda kalınması gerçekten insanı farklı bir dünyaya, farklı bir camiaya götürüyor. Denizli'ye de gelmişken tabii en büyük özelliklerimizden bir tanesi meşhur Denizli kebabımızdır. Denizli'mize gelip Denizli'de misafir olan şehir dışından gelen arkadaşlarımızın, dostlarımızın mutlaka mutlaka tatması gereken en büyük zevklerden, en büyük tatlardan biridir. Denizli kebabı yemeden kesinlikle ayrılmayın.